Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kılıç hileli normal kılıç oyunu oynuyoruz. Bir tane şimdi geldik sıra bir tane daha, sonra bir tane daha geldik boss'un yerine.
E baba.
Hem de part 1 diğerini çekmedim arkadaşlar.
E baba.
Ona işte neyse biz çekelim, ne diyeceğimi bilmiyorum arkadaşlar.
Tamam. Arkadaşlar merhaba.
Ya dur ya. Bizim salak deli geldi arkadaşlar. Şimdi yeni harita çölmüş. Son, ben bunu biliyorum abi. Son mücadelede. Grifon'la yeneceğim. Basın bas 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 bas. Oğlum sen Grifon. Ben daha Grifonlara. Ben de abi, ben daha okçuların ok atmasına alışamamışım. Yemin ederim alışamamışım. Yeli la uli la la ne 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 ni. Öldürün bunları. Çabuk. Uyarı düşman takviye çağırıyor. Ha, takviye çağırıyorlar. Çağırsınlar. Geri kaç, geri kaç. Ne oluyor? Herkes dondu. Herkes dondu. Ve içinden bir tane dev çıktı. Kaç, kaç, kaç. Boss geldi, boss. Ya dur, video çekiyorum. Video çekiyorum. Grifonlar saldırın. Grifonlar saldırın bunu. Saldırın. Saldırın Grifonlar.
Arkadaşlar Yusuf'un kanalına abone olmayın.
Ya! Arkadaşlar deli geldi yanıma. Deli deli.
Arkadaşlar Yusuf'un kanalına abone olmayın. Çok kötü videolar çekiyor.
Arkadaşlar siz olun. Arkadaşlar ama siz olun. O değil arkadaşlar. O değil, siz olun. Çünkü o değil tek olduğu için o yüzden siz kanalına abone olmayın. Tamam mı? Dediğimi yapın.
Tamam şimdi abone olun, like atın. Bizim Ispartalı ölecek. Grifonlar öldürün şunu. Senin ben. Saldırın, saldırın, saldırın. Ama değil, ama değil. Nasıl 90 ya? O nasıl bize 90 vuruyor? Ne olacağını unutmadım. Öldü. Ana şimdi bu Spartalı mı gidecek? Abi başka Spartalı. Kaldırdı. Tap. Bağırıyor lan. Tap. Üf. Dıt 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 dıt. Spartalı yok etti onu. Ne kadar kralmış. Ne kadar kral bir şeymiş. Lan oyunu bitirmişiz. Ve oyunu bitirdik. Dıt dırı dıt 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 dırı dıt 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 dırı dıt dıt. Oyunu bitirdim. Oyunu bitirdim. Bak sen buradan geliyorlar, çalıyorlar bak. Bak. Kılıç oyununu bitirdim. La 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 la. Dıt dırı dıt dıt. Ve sonunda oyunu bitirdik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben çok eğlendim. Umarım siz eğlenmişsinizdir. Alttan abone olun, like atmayı da unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere ve bay bay arkadaşlar. Çok duyguluyum bugün.